Bircan Bali Ebru Şallı amuda kalkmış. <laughs>
<laughs> Yani amuda kalkmış.
Bak fotoğrafta bu.
Zaten plates yapıyor değil mi? Alay mı etmişler kızla?
Evet, alay etmişler, diyorlar ki işte yamulttunuz. Ya Ebru yamultuyorsa gerçekten biz ne yapacağız?
Ha öyle ya.
Yani Ebru her gün plates yapan, spor yapan bir kadın. O bile yamultuyorsa aynaları, ha bizim de yamultmamız lazım bir yerleri.
Ya aslında bu şöyle bir şey. Ebru Şallı incecik. Kemik bir kadın yani.
Belki daha mı ince, daha mı ince, böyle bir hastalık vardır ya. Daha da zayıf olmak isterim, daha da zayıf. Bunu gördü mesela, bu ne dedi, daha da zayıf olacağım dedi.
Bence duruş, ben zaten çok az.
Duruşunu mu beğenmedi?
Bence duruşu beğenmedi.
Tekrar çekseydi.
Bence duruşunda, o da çok zor bir fotoğraf ya. Bence duruşundaki sıkıntıyı gördü. Ben aslında normalde böyle bir insanım. Bari Photoshop'la yapayım onu dedi bence. Çünkü bazen çok olduğumuzdan daha kalın çıkabiliyoruz.
Bazıları da Photoshop çok seviyor ya. Gerçekten seviyor. Yapmadan duramıyor.
Photoshop.
<laughs> Photoshop oluyor sonra.
Evet.
Seda Akgül bir tane fotoğraf paylaşıyor. Phuket'e gidiyor, tamam mı?
Gördüm onu. Peki onun orijinalini biz nereden biliyoruz?
Birazcık kendini zayıflatıyor. Orijinalini Tolga benim de arkadaşım. Phuket'te yaşayan bir arkadaşımız, ortak arkadaşımız. Tolga'yı da çok severim. Tolga da saftirik bir şekilde biliyorum ki. Direkt aldı o fotoğrafı paylaştı. Belki Tolga'nın telefonundan çekildi. O ona yolladı ama Seda öyle bir zayıflatmış ki, inceltmiş ki kendine.
Tabii.
Şimdi Tolga da orijinalini paylaşınca çok kötü olmuş yani.
Ama zaten Seda Akgül de çok yüksek kilolardan çok fit bir görüntüye düştü.
Olabiliyor. Evet bak işte fotoğraf bu. Yani Tolga ya. Tolga senin suçun bu. Niye paylaşıyorsun arkadaş?
Ama bir şey diyeceğim, bu nasıl hiç yan tarafta kayma yok, arkada hiçbir şey yok.
Güzel yapmış Photoshop'u da. Güzel yapmış.
Ciddi bir Photoshop çalışması bu.
Evet. Beli bayağı bir inceltmiş.
Bel yok.
Ama
Üst taraf kalmış ama.
ya bir şey söyleyeceğim.
Üçgen bir kadın olmuş.
Peki Seda Akgül'ün orijinali bu da belki de Tolga kıskançlıktan onu şişmanlatmış olabilir mi?
Vallahi olabilir.
Çok mantıklı geldi bana.
Çok bana da mantıklı geldi. Bence de aynen öyle.
Evet, Tolga yaptı. Seda.
Kameramanım buna inanmadı.
Evet, bir gün yayın alalım Seda'yı. Orijinalini görelim.
Alalım, çok tatlı. Annesi bizi çok seviyormuş, izliyormuş.
Fıstık zaten, evet.
Öpüyoruz annesine.
Sevgilerimizi yollayalım ona da.
Annesine soralım. Hangisi gerçek Seda?
Tolga peki ikisinde aynı mı?
Ben işte onu diyorum. Tolga bayağı aynı. Bak şimdi. Tolga kendini incelteceğim diye kadını mı genişletti o tarafa doğru?
Yani olabilir.
Tabii.
Evet.
Sen
Ebru Şallı'ya geri dönün bakalım.
kadını mı genişlettin Tolga? Ebru Şallı'nın da durumu öyle. Şimdi Ebru zaten herhalde Türkiye'nin en fit kadınlarından bir tanesi. Oradaki o görüntüyü sevmemiş olabilir. Daha bir seksi görünmesi için o beli bir içeri bir tık çekmiş olabilir.
Ne var bunun?
Yapamıyorsan, eğer o amuda kalktığında o seksapaliteyi veremiyorsan yapma. Daha yapılmışını yap.
Peki bu fotoğrafın orijinalini çeken acaba normal fotoğrafı paylaşsa ne olacak?
O riski alır mı? Kendi telefonundan çekmiştir o.
Ha.
Hocaya çektirmiştir.
Hocaya kocaya.
Hocaya mı?
Hocaya mı kocaya mı çektirir?
Hocaya, ya kocaya da olabilir. Kendi hoca zaten. Evet.
Koca da olabilir.
Kocaya da.
Peki.